İstanbul Yerel Marketler Buluşması'nın bize sağladığı en büyük katkı, burada sektörün ihtiyaçlarını, gelişmeleri birlikte takip etmek, vermek istediğimiz mesajları paylaşabilmek, farkındalığı arttırabilmek ve önümüzdeki dönem için beklentileri anlamak. Bizim için çok kritik bir önceliği var. İlk gün ilginin, takibin çok yüksek olduğunu gördük. Bu bizim hoşumuza gitti. Hatta panele katıldık. Buradaki sponsor markamız Perwoll'ün sürdürülebilirlik hedeflerini, bizim yaptığımız çalışmaların biraz daha detayını paylaştık. Yenilenmek, yeniliğin daha iyi bir versiyonudur mottosuyla hedeflerimizi paylaştık. Bizim için çok kıymetliydi. Teşekkür ediyoruz. Son kullanıcıların istekleri değişiyor, beklentileri değişiyor. Bununla ilgili olarak bizim de ürün portföyümüz değişiyor. Teknolojiyle birlikte çok daha sürdürülebilir, yeni ihtiyaçlara uygun, modaya, beklentilere uygun çözümlerle geliyoruz. Çünkü biz giysilerin ömürlerini, onları yenilemeyi önemsiyoruz. Yerelist deneyimimizden memnunuz. Buradaki ilgili kalabalığı görmek, hep birlikte olmak çok kıymetliydi. Teşekkür ediyoruz. Yerelist'i seviyoruz.